Herkese merhabalar. Acil Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanız. Matematik Feneri kanalına hoş geldiniz. Bugün fonksiyonlar testinin dördüncüsüyle karşınızdayız. Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'ndan ilk sorumuzla başlıyoruz değerli arkadaşlar. Ama öncelikle Matematik Feneri kanalı ve Acil Matematik kanalına abone olursanız mutlu oluruz. Haydi bakalım ilk sorumuza başlayalım. Evet, ne diyor birinci sorumuz? Fx eşittir x artı bir çarpı fx eksi bir ve f iki eşittir bir olduğuna göre f dört kaçtır? Değerli arkadaşlar, öğrencilerimize anlatırken bu bir sistem ki bir bölüm sistemi. Biz bunları anlatabiliriz ama şöyle bir mantık var. Sayılar yakınsa birbirlerine ki bunlar arasındaki fark bir. üçü verip ikiyi yazıp sonra üçü bulup sonra üçü dördü verip üçü bulup üçü yazıp dördü verip üçü bulduğunuz için onu yerine yazıp dördü bulabilirsiniz. Yani benim burada x'e iki tane bir üç değeri bir de dört değeri vermem gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Öncelikle x'e bir üç değerini vereceğim. Kısa olduğu için, eğer uzun olsaydı ben bunları bölüm şeklinde yazacaktım ve birbirlerini götürecek mantığıyla yapacaktım. Onu da birazdan göstereyim. üç verdiğimde f üç eşittir üç artı bir çarpı f iki. O da dört çarpı f iki birden ne gelmiş olacak? dört gelmiş olacak. Tamam. Ben f üçü ne yaptım? Bu sayede buldum. Aynı şimdi de ne yapacağız? X'e dört vereceğiz bir de. dört verirsek f dört eşittir dört artı bir çarpı f. dört verdiğin zaman üç gelecek ki f üçü kaç bulmuştun zaten? dört bulmuştun. Burası dört, burası da beş. beş çarpı dörtten doğru cevabın ne gelmiş olacak? yirmi. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmuş olacak. Eğer f iki bir verip f yirmiyi otuzu sorsaydı böyle tek tek denemek çok uzun sürecekti. O zaman biz bunu şöyle yazacaktık. Bakın fx bölü fx eksi bir eşittir x artı bir olarak yazacaktık. X'e üç verecektik, dört verecektik, beş. Mesela x'e üç verdiğimizde f üç bölü f iki eşittir dört. X'e dört verdiğimizde f beş, pardon hemen düzelteyim. f dört bölü f üç eşittir beş gelmiş olacaktı. O zaman ben bunları direkt yan yana çarptığımda f üç bölü f iki çarpı f dört bölü f üç eşittir yirmi gelecekti. Bak bunlar götürür. f ikinin zaten bir olduğunu biliyorsun. f dördü buradan yirmi olarak bulacaktın zaten. Ama dediğim gibi yani senin burada ne yapman gerekiyor mantıken, bunu kısa olduğu için direkt yazıp geçmen gerekiyor. Uzun olduğu zaman mesela üç dört nokta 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 yirmi yazıp burada bir faktöriyel sistem gelecektir büyük ihtimalle. Ona dikkat etmen gerekiyor. İkinci sorumuza devam ediyoruz.
F R artıdan R'ye ve F bir değeri sıfırdan farklı olmak üzere F bir bölü x artı fx eşittir ax kare artı bx artı c eşitliği veriliyor. Buna göre a artı b artı c bölü f bir değeri kaçtır? Güzel bir soru. Sanki zor gibi gözükebilir arkadaşlar ama burada x'e bir verdiğinizde f bir artı f birin net olarak a artı b artı c olduğunu görmüş olacaksınız. Ben sadece x'e bir veriyorum. F bir artı f bir eşittir a artı b artı c. Yani ben a artı b artı c yerine iki tane f bir yazabilirim. O zaman ben buraya iki tane f bir yazdığımda f birler birbirini götürecekler ve doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu görmüş olacağız. Evet, güzel bir soru. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. F tek ve G çift fonksiyon olmak üzere fx eşittir a eksi iki çarpı x kare artı üç x artı b eksi dört, gx eşittir ax kare artı a çarpı b olduğuna göre g iki nedir demiş bize. Bunu bir önceki testte de söyledik. Polinom fonksiyonlarda çift fonksiyonsa kuvvetler çift olmak zorunda. Tek fonksiyonsa kuvvetler tek olmak zorunda. Şimdi f tek fonksiyonmuş. O zaman x kareli bir terim olmayacak. Hemen a eksi ikiyi sıfır eşitlediğimde a iki gelmiş oldu. üç x olacak ama b eksi dördün yanında biliyorsunuz ne var burada? X üzeri sıfır var. O zaman b eksi dört de sıfır olduğu zaman b ne olmuş olacak? dört olmuş olacak. E, o zaman ben artık a ve b'yi bildiğime göre iki x kare artı iki çarpı dörtten iki x kare artı sekiz gelmiş olacak. Benden g ikiyi istiyor. G iki, iki çarpı ikinin karesi artı sekizden ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz, sekiz, sekiz daha on altı. Yani doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım dördüncü testimizde dördüncü soruyla devam ediyoruz. Tanımlı olduğu aralıkta fx eşittir x artı bir bölü x kare eksi a, x'leriniz bire eşit ya da birden büyükse, x artı mutlak a, x'lerin sıfırdan küçükse, f eksi bir eşittir üç olduğuna göre f iki nedir diye bize söylemiş. Şimdi eksi birin olduğu yer burası. Eksi bir sıfırdan küçük. O zaman burada yazmam lazım. Eksi bir yazarsam eksi bir artı mutlak a kaç eşitmiş? üçe. At bunu buraya. Hmm. Ne yazacağız? Mutlak a eşittir dört. O zaman a buradan ne gelir? Ya artı dört gelir ya da eksi dört gelir. Şimdi iki istiyor. Bir rasyonel fonksiyon. Yani payı paydasında değişken olan fonksiyon. Ben buraya iki yazarsam dört. Yani ben buraya dört yazamam. O yüzden a'nın dört olma ihtimali yok. Çünkü tanımlı. O zaman a gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi dört. O zaman f ikiyi bulurken fonksiyon hangi fonksiyonu kullanacağız? X artı bir bölü x kare eksi eksi dörtten x artı bir bölü x kare artı dördü kullanacağız. O da iki artı bir bölü ikinin karesi artı dörtten üç bölü dört, dört daha sekiz. Yani doğru cevabınızın A seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz.
A bir, iki, üç, dört ve B, A, B, C, D kümeleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi A'dan B'ye içine fonksiyondur? İçine fonksiyon nedir? A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlıyorsunuz. A'daki elemanlar B'ye gidiyor. B'de boş eleman kalacak. Ben bunu hani şöyle anlatıyorum öğrencilere. Bir masa örtüsü örttünüz. Masanın bir kısmı boş kaldı. Bu içine fonksiyondur. Tamamını örterse bu örten fonksiyondur. Şimdi burada o zaman A, B, C, D elemanlarından mutlaka birine gidilmeyecek veya birden fazla başka elemana gidilmeyecek. Bir A'ya gitmiş, A'ya gidilmiş, B'ye gidilmiş, üç C'ye, dört D'ye. Bu örten fonksiyon. Hem birebir hem örten fonksiyon. bir B'ye gitmiş, iki D'ye gitmiş, üç A'ya, dört C'ye. Bu da hepsine gidilmiş. D, C, B, A hepsine gidilmiş. D, D, B, D. Bakın A ve C'ye gidilmemiş. O yüzden doğru cevabımız Denizli'dir. E şıkkına baktığınızda da A, C, D, B hepsine gidildiğini görüyorsunuz. O yüzden cevabımız ne olacak? Denizli seçeneği olacak diyoruz. Altıncı sorumuz. Bir iş yerinde her çalışana iki bin dört yüz lira sabit maaş ve mesai saatleri dışında çalıştığı her iki saat için beş lira ek ücret ödenecektir. Buna göre bu iş yerinde x saat fazla mesai yapan bir işçinin maaşı ile beraber alacağı ücreti gösteren fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakın her iki saat için beş lira. Şimdi iki bin dört yüz lira alacak zaten. Okey. Aldı mı? Aldı. Her iki saat için ne kadar alacakmış? beş. O zaman bir saat için ne kadar alacak? beş bölü iki. Yani beş bölü iki çarpı x. Biz buna da x saat demiş zaten. Ona x demem lazım. E burada payda işlemesi yaparsak bunun altında bir var. Gizli birimiz var. Bunu iki ile çarparsak iki ile iki bin dört yüz çarparsak dört bin sekiz yüz artı beş x bölü iki olacak. Ve bunun cevabını veren seçenek de Ceyhan seçeneği olduğunu ne yapmış olacaksınız? Görmüş olacaksınız sevgili arkadaşım. Hadi bakalım yedinci sorumuza devam ediyoruz. F ve G gerçel sayılar tanımlı fonksiyonlardır. Fx eşittir x artı on altı, f artı g x eşittir dört x artı dört olduğuna göre f bölü gx fonksiyonunda hangi elemanın görüntüsü bulunamaz? Zaten bölümlü olduğundan dolayı az buçuk bir tahmin yürütüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi ne yapıyoruz bakın burada? Ne yapalım? Bu ne demek? Fx artı gx demek. Zaten ben bunun dört x artı dört olduğunu biliyorum. Fx'i de biliyorum. X artı on altı artı gx eşittir dört x artı dört ise bunu ne yapıyorum? Karşıya atıyorum. Gx eşittir. X'i karşıya atarsam üç x. on altıyı karşıya atarsam eksi on iki. Tamam.
Şimdi f bölü g, yani bu da fx bölü gx anlamına geliyor. Ne yapacağım arkadaşım? Fx'i yazacağım aynen. X artı on altı. Bunu da yazacağım. üç x eksi on iki. E burada paydayı tanımsız yapan bir sayı var. Ve bu sayı için ben o x'in gittiği değeri bulma şansım var mı? Yok. O zaman üç x eksi on ikiyi ben sıfır eşitliyorum. X ne geliyor buradan? dört. X hiçbir zaman dört olmamalı. O yüzden bu sorunun doğru cevabı ne olmak zorunda? dört, yani E seçeneği olduğunu söylüyoruz. Devam edelim mi? sekizinci soru. Gerçel sayılar kümesinde f, r eksi a, r eksi b fonksiyonu tanımlanıyor. Fx eşittir iki x artı dört bölü x eksi üç olduğuna göre bir bölü a artı bir bölü b değeri kaçtır? Yani lise birde, lise ikide okuyorsanız mutlaka hocalarınız yazılıda bu soruyu, bundan önce de testte de buna benzer bir soru vardı. O soruyu mutlaka mutlaka sorarlar. R eksi a, r eksi b. Burada bakın fonksiyonu tanımsız yapan sayı a, fx'i. O zaman buraya ben a yazarsam a eksi üçün sıfır olmalı. Yani a ne olmalı? üç olmalı. Tamam. Okey diyorsun. A üç. E, fonksiyonun tersi var mı? Vardır. Tabii birebir bir örten olduğu yine belirtilebilirdi. O halde f'in tersi x ne olacak arkadaşlar? Şöyle yazalım. F'in tersi x nereden nereye tanımlanacak? R eksi b'den R eksi a'ya tanımlanmış olacak. O halde ben bunun fonksiyon tersini basit yöntemle alırsam eksi üç yukarıya artı üç olarak geçecek. iki aşağı eksi olarak geçecek. Ve buraya sıfır yapan sayı da b olduğuna göre b ne gelecek buradan? iki gelecek. O zaman bir bölü üç artı bir bölü iki. Bunu iki ile genişlet. Bunu üç ile genişlet. beş bölü altı, yani cevabımızın A seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz. Evet. İlk sekiz sorumuzu ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Geldik dokuzuncu sorumuza. Evet. F tanımlı olduğu aralıkta birebir ve örten fonksiyon olmak üzere. F dört x artı üç eşittir üç x artı dört olduğuna göre f'in tersinde on kaçtır demiş. Biz anlatırken, biz anlatırken ters fonksiyonu bunları ayrılmaz iki olarak söyleriz. Yani eşittir bunlar. A B'ye gidiyorsa tersten baktığında B'nin de A'ya gitmesi lazım. Yani ters fonksiyonların mantığında bu vardır. Yani dört x artı üç, üç x artı dörde gidiyorsa tersinde üç x artı dört kime gidecek? dört x artı üç. Ben bunu direkt şöyle yazabilirim. F'in tersinde üç x artı dördün dört x artı üçe ne olması gerekir? Eşit olması gerekir. E tersinde on demiş. üç x artı dördü ona eşitleyelim. üç x eşittir altıdan x ne gelecek? iki. iki yaz yerine. iki yazarsan yerine bak burası zaten on yapıyor. dört çarpı iki artı üçten ne geldi? on bir. Yani doğru cevabın C seçeneği olduğunu söylemiş olduk. Geldik, kaldı üç soru. Hadi bakalım. onuncu sorumuza devam ediyoruz.
F birebir ve örten bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir üç x eksi bir bölü x eksi üç olduğuna göre f bileşke f bileşke f bileşke f bileşke f iki ifadesinin değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bu tip bir soruda biraz böyle hani şüphe duyman gerekir. Acaba bunun tersi kendisine mi eşit? Veya tersiyle işleme girdiği zaman birim fonksiyonu mu veriyor? Bu önemli. Çünkü bakın ben bu fonksiyonun tersini almış olsam eksi üç yukarıya artı üç, üç aşağı eksi üç. Yani fonksiyonun tersi birbirine eşit. Yani f, f eksi bir eşit. O zaman ben buraya f eksi bir yazabilirim. Buraya da f eksi bir yazabilirim. Biliyorsun ki bir fonksiyonla tersi işleme girdiğinde birim fonksiyonu verir. Yani şu x'i birbirini götürdü. Şu x birbirini götürdü. Benden sadece f ikiyi istiyor. F'in tersi ikiyi de isteyebilirdi. Zaten birbirinden eşit. üç çarpı iki eksi bir, iki eksi üç, altı eksi bir beş, eksi bir. Doğru cevap Edirne, yani eksi beş olacak diyoruz. Güzel bir soru. Dikkat etmek gereken bu. Tabii ki hocam ben f ikiyi bulduğumda eksi beş gelecekti. F eksi beşi bulduğumda bilmem ne gelecekti. Bir daha yazacaktım. Yine hep ne yapacaktı sistem? Bir örüntüyü getirecekti. F R'de tanımlı doğrusal bir fonksiyon olmak üzere F bileşki F, F bileşki fx, x eksi altı olduğuna göre f beş kaçtır demiş. Şimdi güzel bir soru. Doğrusal bir fonksiyon olması benim için çok önemli bir kavram. Ben buradan fx'i direkt olarak ax artı b olarak tanımlayabiliyorum. O zaman f içerisinde fx demek bu. Yani f içerisinde ax artı b demek. O halde ben ne yapacağım değerli arkadaşım? Burada e, x gördüğüm yere ax artı b yazacağım. Yani a çarpı ax artı b artı b x eksi altı eşit olacak. Buradan a kare x artı ab artı b x eksi altı eşit olmak zorunda. Tamam diyoruz. Okey diyoruz. A kare o zaman bir eşit olacak. Şöyle yazıyorum. A buradan ya bir olacak ya da eksi bir olacak. Şimdi A bir olursa bir olursa B artı B eksi altı olur. iki B buradan eksi altıdan B eksi üç gelir. Tamam, sıkıntı yok bunda zaten. A eksi bir olursa zaten şimdi olabilir demediği için birinde mutlaka gitmesi gerekiyor. Bunun, bu tip soruların çoğunda F beş pozitif değeri veya negatif değeri diye sorarlar çoğunlukla. Bakın B'ler birbirini götürüyor. Fark ettiniz mi? A eksi bir aldığımda. Hmm, o zaman A eksi bir alamıyoruz. O zaman benim fx'im ax artı b yani bir x eksi üç benden de f beşi istemiş. beş eksi üçten iki.
Adana cevabı doğru cevap olacak. Kaçtır? Yani soruda da biraz ne yapman gerekiyor? Şüpheleri uyandırdığında o şüpheyi kendin görmen gerekiyor. Geldik on ikinci sorumuza. Evet, biraz büyük bir soru olduğu için küçültmek zorunda kaldım arkadaşlar. Öğrencilere fonksiyon konusunun günlük hayattaki uygulamasını göstermek isteyen Mahsum öğretmen öğrencilerin okul bahçesini çıkarmıştır. Mahsum öğretmen öğrencilerin yukarıdaki park halinde bulunan arabaların bir fonksiyonun tanım kümesini, park yerlerinin aynı fonksiyonun değer kümesini oluşturduğunu söylüyor. Buna göre Mahsum öğretmen öğrencilere yukarıdaki görsel yardımıyla birebir fonksiyon, örten fonksiyon, içine fonksiyon çeşitlerinden hangilerini anlatabilir demiş. Yani burada mantık olarak baktığınızda her arabanın bir park yeri olduğundan dolayı birebirliği direkt anlatabilirsin. Birebirlik nedir? Siz bir grupça otele gidersiniz. Herkesin odasının birbirine ayrı olması. Burada da her arabanın park yerinin birbirinden ne olduğunu görebilirsiniz ayrı. Şimdi örten olması için tüm park yerlerinin dolu olması gerekiyordu ama ben burada görüyorum ki buraları boş. O yüzden bu fonksiyon örten bir fonksiyon değil. İçine fonksiyon anlatabilir miyiz? Evet. Boşta yer var mı? Var. O yüzden doğru cevabımız bir ve üçtür diyoruz değerli arkadaşlar. Ve dördüncü testimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben Matematik Feneri kanalından Mehmet Demir hocanızla Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'ndan fonksiyonlar kısmında iki yüz kırk altı iki yüz kırk yedide bulunan fonksiyonlar test dördü bu şekilde bitirmiş olduk. Test beşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.